4 günde gelen ziyaretçi sayısı 7000 olan bir kütüphaneye günlük ziyaretçi sayısı bir önceki güne artmıştır. Şöyle yapalım arkadaşlar. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ve dördüncü gün şeklinde ayıralım. Şöyle biraz da büyütelim bunları. Şöyle bu ikinci gün olsun. Bu üçüncü gün. Bu da dördüncü gün. Şimdi diyor ki birinci gün gelen ziyaretçi sayısı rakamları farklı 4 basamaklı en küçük çift doğal sayı. Şimdi rakamları farklı ve en küçük için 1 ile başlarım. 1 ile başlıyorum. 0 ile devam ediyorum. 2. Bakın normalde 3 yazardım ama çift dediği için 4 yazıyorum. Bu 1024. Bu birinci gün gelen. Birinci gün. Sonra diyor ki dördüncü günde 3500 gelmiş. Şöyle 3500 gelmiş. Ve dikkat edin her gün artacakmış. Onu söylüyor bana. Dördüncü gün gelen evet. Bir önceki güne bak sürekli artıyormuş. Unutmayın. Artacak. Evet. Şimdi ikinci gün gelen ziyaretçi sayısı en fazla kaçtır demiş. O zaman ben öncelikle birinci gün ve dördüncü gün gelen ziyaretçi sayısını bir toplayıp toplam ziyaretçiden çıkarayım. 3500 ile 1024'ü topluyorum. 4, 2, 5, 4. 4524. Bunu toplam ziyaretçiden çıkaracağım. 7000'den çıkaracağım. 7000'den 4524'ü çıkarıyorum. 10'dan 4 çıkarsa 6 kalır. 9'dan 2 çıkarsa 7 kalır. 9'dan 5 çıkarsa 4 kalır. 6'dan 4 çıkarsa 2 kalır. 2476. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben ikinci gün en fazla istiyorum. Ama üçüncü gün buradan fazla olmalı. Çünkü her gün artıyor ya. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burasının en fazla buradan 1 eksik olur. Yani ben bunu 2'ye bölüp öncelikle yarısını bulayım. Sonra şu bulacağım iki değerden bir miktarını yani sadece bir sayısını diğer tarafa vereyim. Şöyle bakın. Çözünce daha iyi anlayacaksınız. Bunu 2'ye bölüyorum. 2'de 2 bir kere var. 1 kere 2 2 çıkarırsam 0. 4'ü aşağı indiririm. 4'te 2 2 kere var. 2 kere 2 4 çıkarırım 0 kalır. 7 aşağı iner. 7'de 4 2 3 kere var. 3 kere 2 6 çıkarırsam 1 kalır. 6'yı aşağı indiririm. 16'da 2 8 kere var. 8 kere 2 16 çıkarırsam 0 kalır. Şimdi bakın normalde 1238 buraya, 1238 de buraya vermem gerekiyor. Ama diyor ki bakın soruda ne demişti? Her gün artmış diyor. Her gün artmış. Her gün arttıysa o zaman bakın ben buradan buraya bir sayı veriyorum. Burası 1237. Burası da 1239 oluyor. Tamam arkadaşlar bakın kurallara uyduk. En fazla demek ki burası ne olabiliyormuş? 1237 oluyormuş. İkinci gün en fazla 1237 olurmuş. 1237 cevabımız Edirne.